Burada iki buçuk ha.
Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Erzincan'dan Emre. Ben iyiyim. Umarım sizler de iyisinizdir. Arkadaşlar bugün e, Maraz'ın yanına gidiyoruz. Yani benim damızlık köpeklerimden e, birisi. Baba Maraz. Erzincan'dakiler iyi tanır. E, ben onu bir Yusuf abimiz var. Ona emanet vermiştim. Onun köyüne doğru gidiyoruz arkadaşlar. Burada da göçer arkadaşlar var. Şöyle orayı geçtik değil mi? Şöyle şuradan da bir çekeyim.
Yok ha, buralar hep ahır bölgesi zaten ya.
Burası arkadaşlar göçerlerin çoğunlukla olduğu bir bölge. Herkesin kapısında e, köpeğidir, koyunudur, ineğidir var. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar o arkadaşlarla da gelip e, sohbet edip videolarımı paylaşacağım. Hani e, davar otlatırken yaşadıkları olayları falan paylaşacağım. Şimdi Yusuf abimizin köyüne doğru gidiyoruz. Orada Maraz'ı size görüntüleyeceğim. Maraz'ın e, yavrusu var orada. Bakalım kaç tane kaldı. Ben de onları çok merak ediyorum. Onları da size görüntüleyeceğim. Bu, bu hayvanlar sadece kış mevsiminde buradalar arkadaşlar. Yazın hepsi e, Munzur Dağları'na, Keşiş Dağları'na, yaylalara gidiyorlar. Şöyle buradan yavaş geçelim Tolga. Şöyle arkadaşlar koyunlar güneşleniyor. Bugün şey olmasına rağmen. Ya ya ya. Gollo burada ha. Arkadaşlar şuradaki bu gollo köpeği de ben verdim. Şöyle Tolga biraz daha ilerle istersen orada görünür. Gollo ya ya ya. Arkadaşlar onun o da o da kayıtlı e, kurt boğmuş videosu var Gollo'nun. Onu da enikken ben verdim. Ee, İnşallah onu da size görüntüleyeceğim. Yani kangal bir köpek. Ama anneden doğma Gollo. Sanırım bu da onun kızı. Bu da kuyruksuz. Şöyle duralım Tolga. Gel kızım.
Kolay gelsin.
Kolay gele.
Yazı getirdin he. Öyle dolanıyoruz.
Gel gel gel. Gel gel gel. Arkadaşlar adamcı olabilir. Şöyle ufaktan görüntüleyeyim. Mikail abi kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldin.
Ne var ne yok?
Çalışıyor ama ne bileyim ne olsun, sen neysen?
Vallahi ben de Yusuf abinin yanına doğru gidiyorum. Benim onda bir damızlık köpek var ya. Onu paylaşacağım. Gelişte de senin köpekleri de gördüm. O benim verdiğim golloşu muydu? Baba. Çağırsana abi sana zahmet bir.
Lul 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 lul. Lul lul lul.
Gel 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 gel. Hele gel seni görsünler, arada gelirler abi. Adamcılıkları var mı?
Yok yok.
Gel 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 gel.
Arkadaşlar bu da kanıtlı kurt boğmuş bir köpek. Ben verdim bunu enikken. Kangal bir köpek arkadaşlar. Yani e, kollu olmasına bakmayın. Yani aynen abi, istersen sen daha iyi bunu tanıtırsın. E, bu abi biraz bahsedebilir misin bundan?
Vallahi bu on numara davar köpeği. Beş tane mi altı tane kurdu var.
Boğdu yani.
He, net. Yalnız çok yaşlandı. Sen daha iyi bilirsin.
Ha, kaç yaşında abi şu an?
on on bir olması lazım. Tam hatırlamıyorum ama ya on ya on bir.
on on bir. Vay be. Arkadaşlar ben Gollo için Allah Allah terse.
Yaklaşma ama o biraz.
Arkadaşlar ben bunun için size özel bir video yapacağım. Şimdi sadece böyle bir e, yolda geçerken size bahsetmek istedim. Burada da güzel bir çoban köpeği var. Anadolu çoban köpeği. E, Mikail abimiz sadece bunun soyunu üretiyor şu an kurtçu olduğu için. Biz Maraz'ı tanıtmaya gidelim. Burada da Gollo'nun bir kızı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da orijinal Gollo. Şöyle Yusuf abimizin köyüne doğru devam edelim. Dur. Hayır. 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 Arkadaşlar geldik Yusuf abimizin yanına. Yusuf abim nasılsın?
İyiyim kardeşim, sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, şimdi arkadaşlar ilk baş Maraz'dan başlayalım. Şöyle Maraz gel oğlum. Aferin benim. Tolga şöyle yakından gel çekelim. Arkadaşlar ben videolarıma ilk başladığım zaman işin açıkçası biraz yanlış başladım. Köpeklerimi tek tek tanıtıp ondan sonra arkadaşların köpeklerine geçseydim. Ee, siz de hani Maraz dediğim zaman veya işte Şerkan dediğim zaman, Aslan dediğim zaman hangi köpeğin hangisi olduğunu e, tanıyabilirdiniz. Arkadaşlar bu bendeki Aslan'ın öz babası. Aslan ve e, Şila dişimiz vardı. Onları eşleştirdim. Şey Maraz ve Şila'yı, Aslan ve Şila çıktı meydana. Ee, arkadaşlar Maraz'dan şöyle size biraz bahsedeyim ilk önce fiziksel özellikleri olarak. Ee, bu da Anadolu çoban köpeği ama Aslan'a göre bu biraz daha ağız falan sarkık. Yani malaklı kanı var bu köpekte. Şu an arkadaşlar e, tabii ki burada Yusuf abimizin köpekleriyle sürü şeye gidiyor, şey, koyunlarıyla sürüye gidiyor. Ondan sonra bir de arkadaşlar şeyin Erzincan'ın playboy'u diyebilirim size. Yani abartısız yüzün üzerinde şeyin e, Maraz'ın Erzincan'da inikleri var. Sadece bende. Hani benden öncesini size saymayayım. Ee, zaten Yusuf abime de o şekilde geldi. Yani eşleştirdik. İlk başta benim orada. Onu da videonun arasına koyarım. Ondan sonra Yusuf abimiz e, dedi ki Emre buraya yabancı köpek çok geliyor. Maraz'ı götürelim bizim oraya. Maraz da arkadaşlar böyle sakin durduğuna bakmayın. Çok psikopat bir köpek. Yani zaten şöyle yüzündeki izlerden de bellidir. Yani dişleri de zaten kazma gibi. Şöyle gördüğünüz gibi çengel diş.
Hem de şey, şu ayrıntıyı atlamayalım. Mesela diş var, diş yapıları farklıdır. Bununki çapraz diş.
Aynen.
Tuttuğunu elinden çıkaramayacak bir diş yapısı.
Çengel. Geçen arkadaşlar e, ne derler ona? Zeynel, Zeynel dayının oradaki köpeği de çekmiştik. Onda da aynı diş yapısı vardı. Maraz'da da aynı diş yapısı var. Arkadaşlar Maraz'ı e, ilk başta nerede nasıl aldığımdan biraz bahsedeyim isterseniz size. Arkadaşlar Maraz Sivas'ın e, Ulaş ilçesinde. Burada polis e, bir arkadaşımız var görev yapan. Orada sürüde köpeklerle sürekli gidip boğuştuğu için e, babası demiş ki ben bunu baş edemiyorum hani şeye, oğluna. Bizim burada bir Cemal abimiz var. O da köpek çiftliği var, meraklı. Demiş ki yani o zaman gidip getirelim. Biz burada bunun soyunu alırız. Getirdi, soyunu aldı. Ben kendi dişimi de aslanla eşleştirdiğim zaman bana ait değildi arkadaşlar o zaman. Götürdüm, eşleştirdim. Ee, beğendim damızlığını da. Maraz'ın çok kalın yavruları düşüyor arkadaşlar. Yani ilerleyen zamanda başka yavrularını da size gösteririm. Damızlığı çok güzel. Böyle sakin durduğuna bakmayın. Yani böyle yabancı bir köpek gördüğünde bildiğiniz aslan gibi kükrüyor yani. Bayağı da e, sert yapıya sahip. Şu an kendisi zaten e, altı yaşında. Genç bir köpek değil yani. E, ondan sonra işte ben getirdim. Damızlık olarak kullanmaya başladım. E, fiziksel olarak da arkadaşlar e, herhangi bir basarlarında falan hiçbir şeyi yok. Şöyle salalım. Gel, gel, gel. Yusuf abi Maraz'dan e, biraz da sen bahset.
Emre, Maraz'ın adını ben Sniper koydum.
Allah Allah.
Gelen, e, kızana gelen dişiye ilk çıkışta hemen çiftleşiyor, hemen takıyor.
Doğru.
Tam bir sniper yani o konuda. Ustalaşmış bayağı. E, şu yoğun kar yağdığı zaman bir düven bölmüştüm. Şu arkadaki çayıra çektim. Tipi vardı. Rüzgardan kokusunu demek alamamış. Ben buradan çıktım, orada bir boğuşma sesi var. Üç tane kurt leşi parçalamaya çalışıyorlar.
Güvenindekini. Aha.
Bu hayvan yoktu o zaman. Dişiyle buydu. Dişi fark etti.
Kurdu.
Ve ağır gebeydi o zaman.
Aha.
Kurdu fark etti. Buradan e, daldı, şuradan daldı ağaçların arasında. Bu hala daha burada yatıyordu samanların dibinde, fark etmedi. Sonradan ses aldıktan sonra ya ben dedim ki Maraz dedim hani kantal kavuşamaz, yetişemez. Ama ben o gün Maraz'a aşık oldum.
Arkadaşlar şimdi
Adım adım kurt nereden gitmişse ve e, kancık mesela çok atiktir. Buna yetişemedi.
vay be.
Üç tane kurdun peşine gitti ve iki gün sonra geldi. Mesela e, arka ayaklarında yaraları da var. Bellidir. Hatta seni de aradım dedim.
İki, iki yıl gitti. Ha aynen.
İki gün dedim gelmedi.
Ya arkadaşlar işte dediğiniz gibi şimdi mesela Mert Yılmaz'daki Keş de ben onun yüzüne de söyledim. Yani ben o köpekten o performansı hayatta beklemezdim. Yani Maraz'ın zaten oğlu Aslan da e, Keş'in kopyası. Yani ya kurtçulluk demek ki arkadaşlar farklı bir şey. Yani Yusuf abi bana söyledi, işin açıkçası ben kendim bile inanmadım. Ya dedim Yusuf abi o köpek çok hani hantal, böyle gördüğünüz gibi çok ağır hareketler yapıyor. Şöyle Tolga yakından da çekelim.
Abi mesela e, komşumuzun köpekleri var. Köşeden çıktığı zaman buradan bir gidişi var. Görsen dersin ya bu köpek altı yaşındaki böyle bu cüsseye sahip bir köpek değil. Yani altmış yetmiş santimlik böyle çok atik, çok çevik bir köpek ama kalıbına göre hakikaten çok atik, çok çevik.
Vay be. Yani arkadaşlar zaten ben daha önce de size söyledim ya, elimden geldiğince böyle karakter olarak sağlam köpekleri üretmeye çalışıyorum. Maraz da işte dediğim gibi böyle sakin duruyor ama e, şeyde de yani kurt, ben kendim benim o arazideyken kurt falan hiç denk gelmedi. Hani şeyi görmedim. E, Yusuf abimize de ilk başta emanet olarak verdim. Yani yine mesela ben damızlık olarak kullanıyorum. İlerleyen zamanlarda yine tabii Yusuf abinin işi bittiği zaman yine çiftliğimizde yer alacak. Yusuf abi işte o hareketini gördükten sonra burada koyunlar da var. Yusuf abimizin tehlikeye girdiği için işin açıkçası el koydu.
Koyunlarımız var, büyük başımız var.
Dedi ki Emre bu köpek şu an dedi e, kış mevsimi bitene kadar benim burada kalsın. Ben de dedim abi sıkıntı yok. Ve arkadaşlar yani ben Maraz'ı dediğim gibi belki e, sadece bende yirminin üstünde dişe eşle, eşlemiştirim. Ya bazı arkadaşlar diyorlar ki <clears throat> ya neden köpeklerinin soyunu başkasıyla eşleştiriyorsun? Vallahi arkadaşlar ben e, nasıl derler, yobaz biri demeyeyim de yani nasıl diyeyim, art niyetli biri değilim. Yani diyorum bende iyisi varsa arkadaşımda da iyisi olsun. Çünkü yarın bir gün bende olmaz, ben giderim o arkadaştan o köpeğin soyunu alırım.
Evet.
Ee, arkadaşlar işte moral, Maraz hakkında aslında başka yine söyleyeceklerimiz var. Ama şu an için size sadece tanıtmak istedim. Ee, şeyden bahsedelim abi. Diğer köpekten bahsedelim.
Emre kardeşim bu köpeği de işte e, dedik ki Maraz tek.
<clears throat> Yanına eş olsun.
Bu sene e, gel.
Kaldıralım istersen abi en azından hem de.
Gel.
Hadi hadi hadi. Adamcılığı var mı abi bunun?
Yok kardeşim, madamcılığı falan yok. Ama e, dün mesela komşu halamın oğlu gelmiş, üzerine gitmiş.
Belli olmaz.
Yani tahmin ediyorum muhtemelen ya taş atmıştır ya sopa atmıştır ki üzerine.
Aynen abi, şu an gördüğün gibi abi biz hani ben ilk defa bunun yanına geliyorum.
Yoksa kes, kesinlikle
Ben ilk defa görüyorum. Hiçbir e, bana bir tepki bir şey yapmadı.
e, bunda zaten e, ben gördüm dedim bu hayvan çok yabanda kalmış. Yayla köpeği zaten hiç hayatta maçlara falan çıkarmamışlar. Yaşlı bir köpek. E, zaten vücudu harita hayvanın. E, bundan bir on gün civarı, on gün kadar önce şu arka tarafta zaten benim küçük bir yonca var.
Gel.
Ben nöbetteydim. Abim aradı dedi, köpekler dedi domuz tutmuşlar da dedi vuramadım, kaçırdım. Nasıl dedim domuz, dedi ya senin yeni getirdiğin köpek dedi. Bir arkada dedi bir boğuşma sesi var, gittim dedi. Koca domuzu dedi, kendinden büyük. Arka dedi kuyruğundan yakalamış dedi. Domuzu bırakmıyor ki gitsin.
Vay be.
Ee, zaten e, geçen de sana attığım videoda gördün, delil ispatlı kancıkla beraber kurt boğdular.
Gel oğlum.
Yani e, bunun da yabanısı çok güzel. E, eş de kabul ediyor. Mesela getirdim Maraz'la hiç ne boğuştular ne birbirlerine diklendiler.
Şey ya. Çok güzel aynen.
Şu anda herhangi bir yabancı köpek olsun yan yana beraber gidiyorlar.
Maraz'la birlikte eş şekilde çalışıyorlar.
Aynen. Aynen. Çok güzel de eş oldular.
Kaç yaşındaydı abi? Tahminince geçsen de sonradan aldım bunu.
Yani e, şimdi ağzındaki dişlere baktığın zaman
Kırık var ama çok yani öyle şey sarı da değil.
mesela bak, yani ortalama ben tahmin ediyorum beş altı civarı bir şey.
Yani alt dişleri kırılmış. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu da e, Anadolu çoban köpeği. Bariz Erzincan'da yani çoğunlukla e, sürülerde kullanılan bir köpek. Yani e, Yusuf abimiz de sürü korumasından gayet memnun. Şansımıza da <laughs> duyuru başladı. E, ve bana videosunu atmıştı. Doğru, ben şimdi hatırladım. Onu da videonun arasına koyarım arkadaşlar. Gece e, kurt boğarlarken.
Ama o da çok enteresan bir şey oldu. Şimdi onu da anlatayım. Ee, böyle dedim ki gezeyim. Hafif bir kar yağışı var. İşte kanalın içiyle gittim. Köyün bayağı bir dışına çıktım.
Durdur cana şeyden sonra, ezandan sonra devam edelim.
İşte buradan e, gezintiye çıkayım dedim. Gittim, bir yonca tarlası var. E, bu tilki düşürdü önüne. Tilkiyi sürerken bu da kanalın içinden çıktı. Peşine giderken kanalın içerisinde kurt varmış. Yani yavru kurt. Hemen hemen bunun kadar. Bu ona çarptı kurda. Çarpmasıyla şimdi kurt da şaşırdı, bu da şaşırdı.
Bu da şaşırdı.
Birbirlerine bakın derken bu hemen kurda bindi. Peşine bu geldi, tuttular abi, daha ne mümkün. Yani e, zaten sana videosunu attım.
Evet.
E, ben gittiğini biliyordum.
Ben
Ama acaba dalarlar mı, dalmazlar mı, burada yanaşırlar mı diye tereddütteydim. O gün o tereddütüm bitti.
gördün yani şeyi.
Yani öyle bir herhangi bir şüphem kalmadı. E, Maraz'ın da zaten görmüşün delilli ispatlı. Bu hayvanın da bunlardan olacak eneklerden de ben çok ümitliyim.
O abi şimdi zaten çekeceğiz şeyi. Ee, onun hakkında abi başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Ama bunda geçen mesela e, iki tane koyunum vardı.
Aha.
Ben biliyorsun zaten hep kurbanlık besliyorum. Gebe çıktı. Bir tanesi doğum yapmıştı, sattım. Arabaya yükledik. Buradan hemen hemen e, işte bir kilometre kadar arabanın üzerine ediyor ki atlasın, koyunları aşağı alsın.
Vay be.
Yani ben onu da gördükten sonra ben gerçekten kanaat getirdim ki bu hayvan sürünün içinde yetişmiş, sürü sevdalısı bir hayvan.
Çok aynen. Demek ki ne kadar hayvan koyunlara düşkün ki gitmesini istemiyor.
Aynen.
Yusuf abi de e, bazen sesimiz şeye gitmiyor biliyor musun?
Aynen.
Elinden geldiğince e, yüksek sesle konuşursan sevinirim. E, dişiden bahsedelim. Gel kızım. Dişinin ismi ne abi?
Dişinin ismi de ben Gurce diyorum.
Gurce. Gurce gel kızım.
Gurce, Gurce yorgun. Gece hiç durmazlar.
Aynen. Bir de şey e, abi şimdi arkadaşlar gel gel gel.
Şimdi yavruları da var ya, yavrulara da şey yapıyor.
Şöyle şu tarafa doğru bir heh, tam şey yapalım. Evet abi bundan da bahsedelim sana zahmet.
Abi Gurce'yi zaten sen bana almama e, sebep oldun.
Ayarladım. Evet.
Sürümüze hayvan bulamamıştık. Gurce e, benim daha öncesinde de bir köpeğim vardı. Sen biliyorsun, kulaklı bir malaklı bir dişim vardı.
Evet.
Sivas'a gitmişti.
Hı hı.
Onu aratmayacak bir dişi. Hem yavru verimi çok güzel. Mesela e, Maraz'da çiftleştiğinde on üç yavru verdi. on üç yavrunun hepsini öldürdü. iki tane bıraktı. Şimdi onlara bakıyor. Bundan önceki doğumunda da gene iki yavru bırakmıştı.
Evet abi.
İki taneye bakıyor. E, hiçbir şeyden korkusu yok. Amcamın oğlu kendinden büyük domuzu sürüp yakalamış suyun içerisinde. Bana videosunu attı. Çekmiş. E, ben kendi gözümle zaten kurt boğduğunu gördüm. E, çok ciğerli bir hayvan. Çok yürekli bir hayvan. İnsancılığı yok. Adamcılığı.
Arkadaşlar dişi hakkında da
Yani ele geçmeyecek. Ha belki baktığın zaman görüntüde yani kapıya koyulacak bir it değil diyebilirsin ama yani bana en kralını versen ben değişmem bugün.
şimdi aynen ben ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar e, Gurce e, Yusuf abimize dediği gibi e, köpeği yoktu. Ben ayarladım. Bu köpek arkadaşlar e, dört kurt boğan çalo çekmiştim videosunu. Oradaki e, kurt boğan ala bir köpek vardı. Ala köpeğin öz kızı. Yani oradaki e, şeyin Ozan'ın yetiş, yetiş dediğimiz köpeğin bacısı ama farklı anneden. E, anne de Kafkas cinsiydi. Kafkas'la Anadolu çoban eşleştiği için arkadaşlar böyle e, ortaya ne, ne derler bunlara? Doğu Karadeniz çoban köpeği diye geçiyorlar. Yani o, ırk, o ırka benzer böyle hafif tüylü ala bir dişi çıktı. Ve al, e, gelen yerde de bunun eşi de vardı arkadaşlar. Bunlar yani orada da çok başarılı böyle ünlü şey hani çobanların böyle şahit olduğu çok güzel kurt maceraları var. Bana anlattıkları. Gerçekten de sürü sevdalısı bir dişi. Ve böyle baktığınız zaman mesela ben size eşleştirme belki videosunu da atarım biraz. Dersiniz ki ya bu köpek ne ki? Hani bununla eşleştirdim. Bundan doğan ne olacak? Ama şimdi bu sözümü gidip enikleri çektiğim zaman bakalım öyle mi düşüneceksiniz? Yusuf abi eniklerin yanına da giderim. İlk defa ben enikleri göreceğim arkadaşlar. Getirir misin dışarı sana zahmet? Maşallah. Oo. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi ee, marazdan almışlar. En çok şeyini alalık ama alala, ala enikler de vardı değil mi abi işlerinde?
Ala vardı. Üç tane ala vardı. İki erkek bir dişi. Dişisi zaten çok büyüktü. En son doğandı. Ee, yaşamadı onlar.
Ar ya aslında arkadaşlar bunları ee, benim getirdiğim yerde annesi orada bütün yavruları büyüttü.
Sahip çıkmadı. Sadece bu ikisini sahip çıktı.
yedi sekiz tane ama Yusuf abimizin şansına e, burada sadece iki erkek bıraktı. Bundan önce de başka erkekle eşleşmesini yapmıştı. Yine az kaldı. Şu an zaten on dört on beş günlükler arkadaşlar. Daha gözleri yeni açıldı. Ama şöyle gördüğünüz gibi ayı balağı gibiler yavrular. Bunlar e, inşallah ilerleyen zamanda bunların da tabii büyümüş hallerini size e, çekeceğim arkadaşlar.
Yusuf abi, onun haricinde izleyici arkadaşlarımıza söylemek istediğin bir şey var mı? Şu şeyinden de bahsedelim mi? Ee, tavukların bekçisinden de son olarak bahsedelim.
Tavukların bekçisinden, tavukların bekçisi zaten e, tam bir
Orada kapanış kapanış yapalım istersen. Arkadaşlar son olarak geldik Yusuf abimizin zahar cinsi köpeğinin yanına.
gümüş.
Ee, ondan da Yusuf abimiz biraz bahsetsin.
E, bu e, abimin çalıştığı seralarda, orada seralarda duruyordu. İşte tavukları getirip buraya geldi. E, köpekleri ştavlandırmada birebir. Mesela köpekler tabii tabii hiç e, sıkıntı yok mesela.
Yani köpekleri canlandırıyor e, şeyde.
Bu koşuyor, bunlar peşine, bu hemen geri dönüp geliyor.
Ortalığı karıştırıyor, hemen aradan çıkıyor.
Ortalığı karıştırıp geri dönüp geliyor.
Bir top ciğer.
E, tilkiye, sansara yani bulunmayacak bir köpek. Tam kapı köpeği. Şimdi bunlar yazın e, yaylaya gittiğinde sürünün peşine.
Doğru. Şöyle yakından çekelim Tolga. Köpeği arkadaşlar şey diyorsun, ismi ne abi?
Bu burada sahip çıkacak. Gümüş.
Gel.
Gel oğlum. <laughs> İnsana fazla şey yapmıyor. Şöyle tavukları da çekelim.
Evet.
Ee, arkadaşlar Yusuf abimiz aynı zamanda böyle şu an içerideler tabii, kış mevsimi olduğu için organik yumurta yetiştiriciliği de yapıyor. Köydeki e, şey şehirde yaşayan arkadaşlara en azından organik yumurta e, satışı da yapıyor.
Yani sabah
Lohman cinsi tavuklar herhalde abi. Ee, söylemek istediğin son olarak abi izleyicilere bir şey var mı?
valla hoş geldiniz, safa geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayağınıza sağlık.
Arkadaşlar bugün
Her zaman da yani sadece video çekmek için de her zaman da kapımız açık. Çay içmeye de bekleriz.
var ol
Bugün köpeklerle araziye de çıkalım, gezelim. Orada da bir e, video alalım.
canlı en azından.
Köpeklerin yabanide e, nasıl olduklarına, ne kadar aktif olduklarına dair e, söyleyeceğim bunlar. Ama e, ben hayvanlarımdan memnunum. Hem sürüye bakmalarından yana, e, hem yabaniye. E, köpeklerimden ben memnunum. Sadece tek sıkıntımız işte yiyecek bulma sıkıntısı.
O da abi hepimiz o sıkıntıyı yaşıyoruz. Yani malum.
Herkes aynı sıkıntı. Her şey pahalandı.
Yani şimdi arkadaşlar bir çuval e, arpa unu bile bayağı pahalandı. Yani köpek bakmakta gerçekten zorlanıyoruz. Ama ne yapalım yani kendi dişimizden tırnağımızdan e, kıstıklarımızı biz kendimiz yeri geliyor belki kısıyoruz ama onları aç yatırmıyoruz.
Yok mesela şimdi yayık yağ yapıyoruz işte. Yayıktan çıkan sucuğu ekmek aldım bir çuval, işte ekmekle ıslatıp vereceğim, yesinler. İşte adak falan kestiğimizde burada işte ciğeriydi, işkembesiydi, dalağıydı, böbreği derken onları veriyoruz. Onun dışında işte mezbaneye yolum düşerse oradan et getiriyorum.
Onları da
Ama işte böyle sürekli yiyecek temininde sıkıntı yaşıyoruz.
anladım abi.
Önceki gibi ekmek pahalı. Kimse de de ekmeği fazla alıp çöpe atmıyor.
Doğru, doğru, doğru abi. Artık bayat ekmek de fazla çıkmıyor. Arkadaşlar e, Yusuf abi bu misafirperverliğinden dolayı ben teşekkür ederim.
Rica ederim kardeşim.
E, son olarak size köpekleri de ben çekeyim arkadaşlar. Kanalıma arkadaşlar abone olursanız, e, beğeni ve yorum yaparsanız kanalımız daha çok büyür. Ben de size böyle e, yöremizdeki ünlü köpekleri çekmeye çalışırım. Son olarak şöyle size e, köpekleri de uyurken hepsini tek tek çekeyim. Şöyle Gurce.
Arkadaşlar bak Yusuf abinin ufacık bir ufacık bir tepkisiyle yatan hayvanlar bir anda canlandılar. Yani aslında bunu başta da size yapabilirdim. En azından böyle son kez ayaktaki hallerini de e, gördünüz. Maraz. Arkadaşlar Maraz da yani aynı Aziz kardeşimizdeki Gollo gibi aşırı geniş bir döşe sahip ve kafa, ağız baya bir kaba, iri. Yani damızlıkta da dediğim gibi kendini e, belli etti, ispatladı. E, Kafkas dişimiz de güzel. Şöyle zaten gümüş de orada. Yusuf abimizin dediği gibi ortalığı, ortalığı karıştıran.
Gümüş zaten hepsinden önce gidiyor.
Ama abi renk olarak da ikisi gerçekten de çok güzel eş olmuşlar.
Aynen.
Arkadaşlar bugün size bunları tanıtmak istedim. Umarım videomu beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşürüz.